Sizin üniversiteniz. Ben Ersel. Hangi konuda yardımcı olabilirim?
Dört seneyi tamamladım, diplomam hazır mı, onu öğrenmek istiyorum.
Öğrenci numaranız nedir?
iki bin on beş yüz yetmiş sekiz bin yetmiş üç.
Sizleri kontroller için biraz bekleteceğim. Kontrolleri sağladım ancak sekiz tane alttan dersiniz olduğu için henüz mezun olamazsınız.
Beyefendi dört seneyi tamamladım diyorum. Diplomam hazır mı?
Hanımefendi, sizin diplomanız yok.
Dört seneyi tamamladım diyorum, anlamıyor musun?
Hanımefendi, sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Senin diploman yok diyorum yok. Senin diploman yok. İyi günler.